Ne dedi PKK? Ateşkes çağrısı yaptı tüm silahlı güçlerine. Ve bu açıklamayı da çok memnuniyet verici bulduğumuzu ifade etmek isteriz DEM Parti olarak. Bu fırsatı güçlendiren bir açıklama bu. Burada yeri gelmişken bir daha söylemek isteriz. Görmek istediğimiz Türkiye çatışmanın, savaşın olduğu Türkiye değil. Görmek istediğimiz, yaratmak istediğimiz Türkiye savaşın kalıcı bir biçimde son bulduğu, hayatın, yani hepimizin içine sinecek kalıcı bir barışın gerçekleşebildiği bir Türkiye. İşte bunun için çok önemli bir fırsat bu. Bu açıklamanın da önemli bir adım olarak değerlendirilmesi gerektiğini ve hiç lafı eğip bükmeden doğrudan söylemek durumundayım. Devlet ve iktidarın da söz konusu koşulların sağlanabilmesi için gerekeni yapması gerektiğine ilişkin de DEM Parti olarak çağrı yapıyoruz. Hız önemli, zamana yaymamak önemli. O nedenle yapılması gereken her şey bu barış ve demokratik toplum çağrısının hayata geçebilmesi için yapılmalıdır. Kimse bundan çekinmemelidir. Nihayetinde sözünü ettiğimiz konu insan hayatı.